Ve yavaş yavaş artık Ramazan'a çok az kaldı. Günler, saatler sayılıyor. Cuma'yı cumartesiye bağlayan gecede sahura kalkılacak. on yedi saate varan bir oruç maratonu olacak. Peki bu sıcak yaz günlerinde o maratona nasıl hazırlanmalıyız?
Baktığımızda Ramazan'a sadece günler kaldı.
Bu sorunun yanıtını Cansu anlatacak bize.
İşte e, Ramazan'da e, neler yemeli, neler içmeli, e, çok uzun süre e, olacak, çok uzun süren bir açlık, susuzluk e, geçirilecek bu sene Ramazan'da. Peki nasıl beslenmeli? Yanımızda uzman e, diyetisyen, beslenme ve e, diyet uzmanı Hande Seven var. Hemen kendisinden alacağız bu soruların cevaplarını. Efendim hoş geldiniz öncelikle yayınımıza.
Hoş bulduk, merhaba.
E, şimdi öncelikle yani bir, birkaç gün kaldı sadece. E, hazırlık için bir şeyler yapılabilir mi Ramazan'a? Ee, ve Ramazan'da nasıl beslenmeli? E, öncelikle sahurdan başlayarak neler dersiniz?
Ee, öncelikle e, vücudumuzun Ramazan ayında en büyük ihtiyacı tabii ki su ihtiyacı. E, çoğu zaman vücudumuzdaki yetersiz su e, biz susama hissettikten çok daha önce başlar. O yüzden bu son e, dört günü özellikle bol su içerek e, geçirmemiz gerekiyor ki vücut depolarımızı tamamlayalım. E, bununla birlikte mümkün olduğunca kan şekerimizi hızlı yükseltmeyen yiyeceklerden e, tercih etmemiz gerekiyor. Yine açlık süremizin e, uzun olması nedeniyle e, eğer sık besleniyorsak, altı öğün besleniyorsak birazcık öğün aralarımızı açmamızda yine fayda var. Yaklaşık beş altı saatte bir e, öğün tüketilmesi hazırlık açısından bizim için çok daha faydalı olacaktır. E, Ramazan ayına girdiğimizde ise özellikle e, sahurda yine kahvaltı e, türü yiyeceklerden, besinlerden tercih etmemizde fayda var. E, tokluk süremizi arttırmak için e, mutlaka e, kaliteli protein içeren e, yumurta olabilir, süt olabilir, yoğurt olabilir ya da ayran gibi yiyeceklere kahvaltımızda, e, sahur kahvaltımızda yer vermeliyiz. Bununla birlikte bir tane meyve, e, taze meyve e, ilave etmemizde yine var, fayda var. Özellikle lifli meyveler e, daha uzun süre bizi tok tutacaktır. E, kayısı olabilir, e, şu anda mevsim gereği kiraz olabilir, erik olabilir. Onları tercih etmemizde yine fayda var. E, Ramazan'da e, geleneksel olarak tabii ki e, pide tüketiyoruz ama e, bir pidenin, yaklaşık yuvarlak bir pidenin sekizde birinin bir dilim ekmeğe eşdeğer olduğunu bilerek tüketmemiz lazım. E, iftarımızı açarken Ramazan pidelerinden geleneksel olarak tabii ki tüketelim ama sahurda mümkün olduğunca tam buğday ekmeği, çavdar ekmeği gibi e, lifli ve protein içeren ekmekleri tercih ediyor olmamız yine gün boyu bizi daha çok tok tutacaktır.
E, tabii şimdi çok uzun e, süre susuz da kalınacak. Sadece açlık değil, susuzla da baş, susuzlukla da baş etmek gerekecek. E, sıcaklar da geliyor şimdi, iyice sıcak olacak.
E, susuzlukla nasıl baş edilmeli? Sahurda belki yapılması gereken bir şeyler var mı? Çok mu su içmek lazım? Ne yapmak lazım?
E, bol su tüketmek önemli. Çok tuzlu yiyecekleri yememek yine önemli. E, çok fazla baharatlı yiyecekleri tercih etmiyor olmak yine e, susuzluk isteğimizi e, bastıracaktır. E, gün içerisinde bu e, uzun açlık sürecinde susuzlukla birlikte tansiyon düşüklüğü problemleri de yaşayabiliriz. O yüzden iftarda e, cacık gibi, ayran gibi besinleri yine mutlaka soframızda bulundurmalıyız. E, ve tabii ki e, çorba bizim için çok çok önemli. E, mutlaka iftarımızı açarken yarım kase, bir kase bir çorbayı e, tüketmemiz gerekiyor. Evet, tükettikten sonra da bir on beş dakika, yirmi dakika e, beklememiz lazım. E,
Evet, ben şimdi iftara gelmek istiyordum. Aslında baştan başlayalım. İftarı bir ayrıntılı anlatalım istiyorum. Çünkü herhalde o iftarı da öğünlere bölmemiz gerekiyor, değil mi? Arada e, bir e, ara bırakıp belki on beş yirmi dakika söylediğiniz gibi. E, çünkü tek öğün, yani iki öğün değil, belki daha fazla öğüne çıkarmak gerekiyor ki o e, süreyi e, dengelemiş olalım, değil mi? Biraz bahsedebilir misiniz? İftarda neyle başlayalım? E, nasıl yiyelim?
Açlık süresinin uzun olması tabii ki kan şekerimizi düşürüyor ve bir anda hızlı bir şekilde bütün öğünü e, tüketirsek iftarda kan şekerimiz hızlı yükselecektir ve daha çok acıkacağız. O yüzden e, bununla birlikte tabii ki e, beynimiz bize yirminci dakikadan sonra doyduğumuzu söyleyebiliyor. Hızlı yediğimizde porsiyonlarımızı kontrol etmekte çok daha zorlanacağız. E, iftarımızı yine e, hurmayla, lif kaynağı ve şekeri hızlı yükseltebilecek bir e, geleneksel besinle ya da zeytinle açtıktan sonra çorbamızı içip bir on beş dakika mümkünse en azından bekleyelim istiyoruz. Ondan sonra ana öğünümüze geçmemiz gerekiyor. Ee, ana öğünde de e, yine uzun süren açlık metabolizmayı yavaşlatıyor. Metabolizmamızın yavaşlaması demek bağırsaklarımızın, sindirim sistemimizin e, daha az çalışması ve yediğimiz yiyecekler sonrasında gaz, şişkinlik gibi e, sindirim sistemi sorunlarını daha çok yaşıyor olmamız gerekiyor. O yüzden mümkün olduğunca e, çorbadan sonra lifli yiyeceklere özen göstermemiz lazım. Et tüketiyorsak yanında mutlaka salata ya da etli sebze yemeklerini tercih etmemiz, e, bulgur pilavı gibi yine posa içeriği yüksek, protein içeriği yüksek besinleri tercih ediyor olmamız gerekiyor ve bol suyla tabii ki.
E tabii şimdi yemekten sonra da bir e, tatlı faslı var. Özellikle Ramazan'da geleneksel işte güllaçlar vardır, çeşit çeşit tatlılar vardır. Peki tatlıları nasıl tüketmeliyiz?
Yemeğin hemen arkasından yine tüketmeyelim. En azından bir iki iki buçuk saatlik bir ara geçtikten sonra sütlü tatlı olabilir, güllaç olabilir, yine dondurma olabilir. Yine proteinli bir tatlıyı tercih edelim ama bu her gün olmasın. Ee, yaklaşık dokuz civarlarında iftar açacağız ve hani yemek yiyebileceğimiz süre e, kısa olduğu için iftardan sonra bir ya da iki ana ara öğün yapmamız gerekiyor. Bunun bir tanesinde tatlı tercih edebiliriz. Haftada e, iki ya da maksimum üç kez. E, sonrasında diğer ara öğünde de mutlaka meyveleri, taze meyveleri unutmamamız gerekiyor.
Evet, bir de e, şimdi sahura kadar hani uyumayıp sahura kadar aslında e, devamlı atıştıranlar var. Öyle bir alışkanlık da var. Sahura kadar işte televizyon izleyip ya da ibadet e, edip e, arada işte atıştıran çerezler atıştıranlar belki e, işte meyve olabilir. Buna ne diyorsunuz? Yani devamlı yemek gerekiyor mu sahura kadar?
Devamlı yememekte fayda var. Yine dokuz gibi iftar açtıktan sonra hani iki ara öğün yeterli olacaktır bize. üç saatte bire yine öğün aralarımızı çıkarabiliriz. Gündüz uykuda yani aç geçirdiğimiz süre uzun ve yemek yedikten sonra sahurdan sonra yatacağız, dinleneceğiz. Dolayısıyla yine metabolizma hem sindirim açısından zorlanacaktır bu durumda. Hem de Ramazan ayı boyunca hani metabolizma hızımız daha yavaşlayacaktır. Dolayısıyla akşam boyunca yemek yediğimizde e, aldığımız enerji tabii ki vücutta yağa ve kiloya dönüşecektir. E, bunun yerine hani e, bir iki ara öğün yaptıktan sonra e, o kalan zamanımızı birazcık da yürüyüş yaparak geçirmemizde çok büyük fayda olacak. Hafif yürüyüşler hem sindiriminizi rahatlatacaktır hem metabolizmayı hızlandıracaktır.
Çok teşekkür ediyoruz efendim verdiğiniz bilgiler için. Evet, Ramazan boyunca nasıl beslenmeli, sahurda neler yemeli, iftarda neler yemeli? Peki o susuzlukla nasıl başa çıkılmalı? Uzman diyetisyen Hande Seven'den aldık. Şimdi sözü tekrar size bırakalım Hak- Haktan Uysal.
Cansu'ya ve konuğuna bize çok teşekkür